Ben doktor öğretim üyesi Pınar Sağıroğlu. Dünya Sağlık Örgütü'nün başlatmış olduğu Temiz Eller kampanyasında bana meydan okuyan Gülşen Çetin Hazırolan'a ben de karşılık veriyorum ve bu kampanyaya destek olduğumu canı gönülden bildiriyorum. Ben Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda TMC ve KLİMUD üyesiyim. Mikroorganizmalardan korunmak için Covid başta olmak üzere ellerimizi en az 20 saniye şu şekilde gösterdiğim gibi parmak diplerimiz dahil yıkamamız gerekmekte. Eğer bunu yaparsak hem kendimizi, hem çevremizi, hem sevdiklerimizi, hem dünyayı koruyabiliriz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Bu bağlamda ben de doçent doktor, Profesör Doktor Arzu İlki ve Profesör Doktor Tuğba Dal'a meydan okuyorum.